Merhaba sevgili çocuklarım. Bu matematik dersimizde mevsimler konusunda hayat bilgisini işlediğimiz için takvimle ilgili sorular çözeceğiz. Soruları nasıl çözdüğüme dikkat etmenizi istiyorum. Soruların çözülüş yöntemlerine dikkatlice bakmanızı istiyorum. Bu tarz soruları nasıl çözeceğimizi daha dikkatli, daha iyi öğrenmenizi istiyorum. Başlayalım isterseniz. Yukarıdaki takvim Nisan ayına aittir. Unutmayın, biz her zaman ne diyorum ben size her dersimizde soruyu doğru anlamazsak doğru çözemeyiz. Yukarıdaki takvim Nisan ayına aittir. Ezgi 6 Nisan'da doğmuştur. Ezgi 6 Nisan günü doğmuştur. Nazlı Ezgi'den 12 gün sonra doğduğuna göre ayın kaçında doğmuştur? Bakın ne yapacağım? Ezgi'den 12 gün sonra. Ezgi'nin doğum tarihine 12 ekleyerek de bulabilirim. Takvimden sayarak da bulabilirim. Hemen ne yapıyorum? Ezgi 6 Nisan'da doğmuştu. Nazlı da Ezgi'den 12 gün sonra doğmuştu. Bu birinci yol. 12 gün sonra doğduğu için ekliyorum üzerine. 6'ya 12 daha eklersek 6, 12 daha 18 yapar. Bu birinci yol. 18. ayın 18'inde doğmuştur diyebiliriz ya da sayarız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 gün sonra hangi güne geldik? Ayın 18'i Salı günü doğmuştur. Ne yaptım bakın sayarken 6'yı saymadım. Burada da 6'yı saymadım. Bunu unutmuyorsunuz. Buna sürekli dikkat edin çocuklar. Eklerken verilen sayıdan bir sonrakinden başlıyorum. Çünkü o sayı zaten bana verilmiştir. Azra 11 Nisan'da doğum gününü kutlamış. Hemen ne yapıyorum? Azra'nın doğum gününü işaretliyorum. 11 Nisan'da doğum gününü kutladı. Buse Azra'dan 8 gün sonra doğum günü kutladığına göre kutlamayı hangi gün yapmıştır? Bakın burada ne diyor? Hangi gün? O yüzden gününü bulmak için sayacağım. 8 gün sonra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 gün sonra çarşamba günü. Neymiş o zaman cevabımız? Çarşamba günü doğum gününü kutlamıştır. Burada ne yaptım? Burada yine aynı işlemi yapabilirdim. 11'in üzerine 8 ekleyip ayın 19'unu bulup hangi gün olduğunu işaretleyebilirdim. Ama ben saydım. Yani şu şekilde de yapabilirdik bunu. 11'e 8 ekledim. 11, 8 daha ne yaptı? 19 yaptı.
Geldim takvimime baktım. 19. günü ayın hangi gün? Çarşamba günü dedim ve işaretledim. Bu şekilde de yapabilirdim. Bugün 14 Ocak Pazartesi olduğuna göre dün günlerden neydi? Çocuklar bakın bu soruda bizden ne istiyor? Biz sizinle beraber yapmıştık çalışmalar. Bugün, dün ve yarın diye günlerle ilgili çalışmalar yapmıştık. Ödev göndermiştim. Bugün pazartesiymiş. PZT diyelim. Pazartesi. Bir sonraki gün ne olur? Pazartesiden sonra salı. Bir önceki gün ne olur? Pazar. Yani şu 14'ü ve ocağı bana fazladan bilgi olarak vermiş soruda. Benim kafamı karıştırmak için de vermiş olabilir. Bugün pazartesi ise dün ne olur? Pazar günü olur. Evet, yeni bir sorumuz. Berat'ın doğum günü 9 Kasım'dır. Berat'ın doğum gününden bir hafta sonra Kasım ayının kaçıncı günü olur? Çocuklar bir haftada kaç gün vardı? Bir haftada 7 gün vardı. Hemen şuraya yazalım. Bir hafta 7 gündür. Bir hafta 7 günmüş. O zaman Berat'ın doğum gününe ne yapacağım? Bir hafta ekleyeceğim. 9 ile 7'yi topluyorum. 9'un üzerine ne yapacağım? 7 tane sayacağım. 7 tane bakın buraya çizgi çizdim. 9'u söylemiyorum. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Demek ki Berat'ın doğum gününden bir hafta sonrası Kasım ayının 16. günü olurmuş. Peki yılın ilk ayı hangisidir? Bunu az önce hayat bilgisi dersinde de anlatmıştık. Daha önce de anlatmıştık. Yılın aylarını sayarken söylemiştik. Yılın ilk ayı neydi çocuklar? Burada Ocak. Peki Eylül ayında ne olurdu? Okullarımız açılırdı. Aralık ise yılın son ayıdır çocuklar. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır?
Biz ayları sayarsak birinci ay Ocak, ikinci ay Şubat, üçüncü ay Mart. Bu doğru. Dördüncü ay Nisan, beşinci ay Mayıs. Demek ki altıncı ay demiş burada. Yanlış. Altıncı ay Haziran, yedinci ay Temmuz'dur. Yılın aylarını bilirsek çok çabuk bir şekilde çözebileceğimiz bir soru değil mi? Devam edelim. Yılın son ayı hangisidir? Az önce bakın şu soruda konuşmuştuk. Yılın ilk ayı Ocak, son ayı Aralık'tır demiştik. O zaman yılın son ayı hangisi olur çocuklar? Yılın son ayı Aralık ayıdır. Ocak ayı yılın birinci ayıdır. Haziran ayı yılın altıncı ayıdır. Şu an içinde olduğumuz ay. Aralık ayı ise yılın 12. ve son ayıdır. Devam edelim. <clears throat> 10. ay aşağıdakilerden hangisidir? Ayları sırasıyla sayıyorum. 1. ay Ocak, 2. ay Şubat, 3. ay Mart, 4. ay Nisan, 5. ay Mayıs, 6. ay Haziran, 7. ay Temmuz, 8. ay Ağustos, 9. ay Eylül, 10. ay Ekim. Bakın ayların isimlerini ve sırasını bilirsem çok basit bu sorular benim için değil mi? Eylül ayında ne oluyordu? Okullarımız açılıyordu. Ekim ayı da bizim Cumhuriyet Bayramımızı kutladığımız aydır. 10. ay. Bir yıl gündür. Boşluk bırakılan yere hangileri gelmelidir? Gün diyor. Biz bunu işlemiştik sizinle. Bir yıl 12 aydır. 12 aydır. Bir yıl 52 haftadır. Bir yıl 365 gündür demiştik. Hatırladınız değil mi? Bir yıl 365 gündür. Demek ki buraya ne gelmeliymiş? Burada gündür dediği için C şıkkı 365 gelmeliymiş. Evet, güzel bir soru. Odama yılda 3 ay güneş giriyor. Odama yılda kaç ay güneş girmez? Bir yılda kaç ay vardı çocuklar? Bir yılda 12 ay vardı. Bakın bir önceki soruya bakalım. Bir yılda 12 ay vardır demiştik burada da. Bir yılda 12 ay vardı. Bu 12 ayın 3 ayı bu çocuğun odasına güneş giriyormuş.
Kaç ay girmez diyor. Bunu yapmak için ne yapacağım? 12'den 3'ü çıkartacağım. 12'den 3 tane geriye doğru sayıyorum. 11, 10, 9. Bakın 12'yi söylemedim. Çünkü 12 burada bana verilmiş. 11, 10, 9. Yılın kaç ayı güneş girmiyormuş bu çocuğun odasına? 9 ay güneş girmiyormuş. Evet. Geldik buraya. Yukarıdakiler neyi ifade eder? Ocak, Mart, Eylül. Bunlar yıllar mı, mevsimler mi, aylar mı? Mevsimlerimizi biz hayat bilgisi videomuzda da izlemiştik. Daha önce matematik dersinde de görmüştük. 4 tane mevsimimiz vardı. Neydi bunlar? İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. Bunlar bir yılın aylarından 3 tanesi. Peki, az önce de saymıştık. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı. Biz ilk önce Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı hangi ayda kutladığımızı bilmeliyiz. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı diyoruz ismine. O zaman Nisan yılın kaçıncı ayı? Ocak, Şubat, Mart, Nisan yılın 4. ayıdır değil mi çocuklar? Çağrı her çarşamba, cuma ve pazar günleri birer saat yürüyor. 2 haftada kaç saat yürür? Çağrı ne yapıyormuş? Haftanın 3 günü yürüyormuş. Her çarşamba günü 2 saat, her cuma günü 2 saat ve her pazar günü de yine 2 saat yürüyormuş. Yani bir haftada, pardon özür dilerim, birer saat yürüyor demiş. O zaman hemen şurayı düzeltelim. Soruyu bakın yanlış okudum. Neredeyse yanlış yapacaktım değil mi? İşte bu yüzden soruyu doğru okumak önemlidir çocuklar. Çağrı çarşamba, cuma ve pazar günleri birer saat yürüyormuş. Bakın soruyu yanlış okuduğum için neredeyse yanlış yapacaktım. Çarşamba, cuma ve pazar günü birer saat yürüyor. Yani bir haftada kaç saat yürüdü? 3 saat yürüdü. 2 haftada kaç saat yürür? Bana bunu soruyor. Bakın 3 var şıklarda. Hemen bir haftada yürüdüğünü buldum 3 dediysem yanlış cevap verdim. Benden soru ne istiyor? 2 haftada. Bu bir haftada yürü diyor. İkinci hafta için buna 1 3 daha ekliyorum. Çünkü 2 haftayı soruyor bana. 3 artı 3 6. Demek ki cevabımız neymiş? 6'ymış. Yani şu 3'ü işaretleseydik yanlış olacaktı.
Mayıs hangi aylar arasındadır? Çok güzel bir soru. Ayları ve sırasını ezbere bilirseniz bunu çok rahat yaparsınız. Mayıs ilkbahar mevsiminin son ayı dedik. Hayat bilgisi videomuzda konuşurken de. Mayıs ayından bir önce ne vardı? Nisan ayı vardı. Bir sonraki ayda Haziran'dır. Sırayla ayları sayarsak Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Bakın Nisan ayı ve Haziran ayının arasında Mayıs ayı varmış. Bahçemizde çiçekler yılın 6. ayı açıyor. Acaba bahçemizdeki çiçekler yılda kaç ay? 6 ayı açıyor. Yılda kaç ay açmıyordu? Çocuklar yine az önceki soru gibi bahçemizdeki çiçekler yılın 6 ayı açıyormuş. Yani 6 ay bahçede çiçek varmış. Bir yıl kaç ayda, hemen bunu unutmadan yazıyoruz. Bir yıl 12 aydı. Bu 12 ayın 6 ayında çiçekler açıyorsa ne yapacağım? Çıkartma işlemi. 12'den 6'yı çıkartacağım. Bakın dedim ya, bilmiyorsam ne yapacağım? Hemen buraya 6 tane çizgimi çizeceğim. Ve 12'den geriye doğru 6 tane sayacağım. Ama 12'yi söylemiyorum. 11, 10, 9, 8, 7, 6. Yılın 6 ayı bahçedeki çiçekler açmıyormuş. Evet. 2 hafta kaç gündür? Bir hafta kaç gündür çocuklar? Bir haftanın günlerini sayarsak buluruz. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazar. Bir haftada kaç gün vardı? Bir haftada 7 gün var. 7 gün eşittir. Bunları bildiğimiz zaman bu sorular çok kolay. 7 gün eşittir bir haftadır. 7 gün bir haftaya eşittir. Değil mi? O zaman bana neyi soruyor? 2 hafta. 7 artı 7 çok basit bir toplama işlemi. Siz bunu zaten şimdi çözmüşsünüzdür bile ben yazarken. 14 gündür. Bu arada yazılarınız gerçekten çok güzel ve çok düzenli. Çocuklar bunun için de size teşekkür ediyorum. Ben ödevlerinizi kontrol ediyorum. Hakikaten güzel yazıyorsunuz. Güzel yapmaya çalışıyorsunuz. Matematikten de bugünlük bu kadar çocuklar. Bununla ilgili size ödevler göndereceğim. Bunları da yapacağınıza inanıyorum. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın benim minik kuşlarım.